Selamlar millet, ben Arda. Bugün mid lane'de Swain oynuyoruz. Karşımızda Yone matchup'ı var. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Farmları kaçırması iyi de neyse. Şöyle bir E. Güzel. Sürekli rakibi darlayacağım. Şu açtım ikinci. Maksimum hasarı çıkartmak için. Şöyle yapın. Eğer E'niz henüz dönmediyse ve iki level olacaksanız ben genelde Q açıyorum. Çünkü W'yu E'niz yokken tutturması neredeyse imkansız lane'de. Zaten şimdi W'm gelecek tekrar. Hiçbir sıkıntı yok. Öyle bir E. Güzel dodge'ladı. Q atalım. Ayrıca yakıncı matchup olduğu için de Q çok daha mantıklı oluyor. Dediğim gibi o tamamen duruma bağlı. Şöyle bir E W. Trade isteyecektir bizden. Güzel, o son Q'yu dodge'lamamız iyi oldu. Burada Ghost'u basacağım. Taliyah geldi. Flash'ını aldık. Güzel bir şekilde. Bir W bakabilirim. Lane kötü şu an. İttirmeleri lazım. Farm'ı E ile alacağım. Güzel. Top'a bir W. Biraz uzun bir range'deyiz. Tamam, şöyle koşu yoluna. Güzel. Slow'u yedi, artık oradan bir şeyler çıkar. Güzel bir move'du o. Orayı da gördüm, hemen koşacağım. Halledildi gibi duruyor. Güzel. Asist alınabilir. Güzel, o da Taliyah'a gitti. Tertemiz ya. Harita takibinden hemen iki skorumuzu aldık. Farmda da o kadar geri değiliz. Bu farmları aldığında büyük ihtimal eşitlenecek. Yone ile bir e, derdim yok şu anlık. Agresif yapmama gerek yok bu kadar farmın içinde. Taliyah geleceğini söylüyor. Farmları da alalım. Güzel ya. Farmı da eşitledik sayılır. İki skoru da bedavadan aldık. Bu arada flash olmadığını biliyoruz. Şöyle bir E. Taliyah gelsin diye iyice bekliyorum. Burada flash'la dodge'layabilirim. Biraz erken bastım sanırım. Taliyah agresif oyun. Çok iyisin be. Kestin gibi ya onu. Helal. Vallahi çok güzel devam etti. Ignite'ı da yok burada.
Bu arada şu an ortalama e, plat iki civarı bir elodayım. Bu da yeni kasmaya başladığım bir account'ta öyle videolar için. Güzel. Led de alınabilir. Çok fazla farmım var. Güzel. Lane'den hiç skor çıkartmadan. Gerçi bir tanesini lane'den aldık. Sonra burada bota gitmiş. Dönüşüne ölecek bence. Yani ölmesi gerekiyor. Orada çalıda base atmak isteyecektir. İyice bekliyorum W'mun gelmesi. Tamam. Öyle. Gayet güzel. Ee, W'mu bekledim orada çünkü yetişemeyecektim. W'm gelsin kule altına kaçmaya çalışırsa atarım diye bekledim. Mantıklı bir hareketti bu arada. Zaten sonra kendisi çıktı çalıda. Bu da bu arada ben zorlarım bunu. Multiyi de burada. Koşu yoluna. Ah, elimde tutsa iyiydi. Şeyler çıkar mı buradan? Sanmıyorum. Atlamaya çalışır mı acaba? Kalos mid'e yürüse daha sağlıklı olurdu sanki. Burada ölebiliriz bu arada ki öldük büyük ihtimal. Gitmeden hasarımızı vuralım. Çıkışında onların da ölmesi gerekiyor çünkü. Hadi be. Canlara bak. İstiler bence. Direkt E ile çıkabilir. Asist alır mıyız? Almamız lazım. Evet. Güzel. İyi ya, kuleden plate alamamış şöyle. Canon Wave şu anda bir yerlere yürüyebilirim. Taliyah'nın ultisi ne kadar? Ee, bot lane mid'e doğru bakıyor şu an. Ward'umu kırdılar. Ne yapabilirim oraya bilmiyorum şu an. Yürüyeceğiz mecburen. Ultim, ghost'um falan var. Buraya oynamamız lazım. Ama Taliyah oralı bile olmadı. Yani biraz gecikti Taliyah. Göstermek için attım. Ghost'um var. Kaçma ihtimalleri olduğunu sanmıyorum. Böyle de bir E. Renata'ya. O öldü.
Çok güzel bir şekilde üçte üçümüzü aldık. Ee, Renata'ya dönmek yerine belki Taliyah'a dönebilirdim. Kurtarmak için ama ya ölüp ölmeyecek kesin değildi. O yüzden yani bitireyim dedim hepsini. Hazır gelmişken. Güzel. Burada skorlarımızı da aldık. Hak ettiğimiz gibi çünkü çok fazla move attık. Yani bu skorların alınması lazımdı. Güzel. Liandry'm bitti. Derken bize bir Q deneyecek. Güzel dodge'ladık. Ya buradan geçmem ne kadar mantıklı bilmiyorum ama Taliyah geldi. Güzel, öldü ya. Yine keser gibi duruyor Taliyah. Çok güzel. Taliyah da burada gerçekten yani Yone'nin orada sıkıştığını gördü. Geldi direkt. Helal olsun. Burada Rift'i var mı? Yokmuş. W bakabilirim. Zac buraya gelebilir. Evet. <laughs> Yani. Güzel bir tahmin. Çok iyisin be. Taliyah da gerçekten iyi oynuyor. Ellerine sağlık. Top'a bir yürüyeceğim burada ya. Poppy'yi keseriz gibi. Bota da bakabilirim aslında. Bot da gerçekçi geldi. Yok. İyi güzel kestiler. Aa, kararsız kaldık orada. Yani ikisini de kaçırdık. Yenilmez tetiklendiğinde büyük ihtimal kafa kafaya kapışamaz benimle. Yine iyi vurdu. Ama ölmek üzere. Öldü mü? Yok. Öldü bu arada. <laughs> Güzel. Top'a mı gitsem? Top'a gidilebilir şu an. Poppy ben base atacağını zannetmiyorum ama atarsa mantıklı. Güzel. Yapmadı o hatayı. Azek. Bu canla bile keserim Zac'i şu an. Q'sunu da kullandı bu arada. O üzerime mi oynayacaksın? Keşke E'yi düzgün atsaydım. Slow'u attım. E'yi tutturmam lazım bu arada. Oo, çok kötü kaçırdım. Ya çok kötü oynadık burayı. Gerçekten benim hatam. İki E'yi de kaçırdık. Affı olmaz yani. My bad oldu burası. Hiç sıkıntı değil. Yok, devam etmiyor sanırım. Bıraktılar. Yo. Allah Allah. Denedi de. O arkadaş ölse aslında bayağı güzel olabilir. Çok güzel tuttuk. İyi flash'ı da kurtarmayacak onu. Yani öyle bir bekleme yoktu orada o şekilde. Bu arada Poppy'yi de kesersek Rift'i alabiliriz. Şu anda alırız da. Volibear bayağı bir zor durumda. Ama öldün kanka.
Güzel. Bir de ben aldım. Zhonya'm bitti şu an. Bayağı iyi durumdayız. Yani doksan dokuz C S olmamıza rağmen Renata'yı gördük ama oyuna her anlamda katkı veriyoruz şu an. Ama Renata'yı oradan ben... Oo, tamam, flash'ını aldık. Free bu şu an. Yone'nin flash'ı yok. Az önce Taliyah attı. Ama Taliyah'nın orada ölmemesi bayağı önemli şu an. Ah be kanka, öldün galiba. Aha, güzel tuttuk. Ghost'u da atacağım burada. E, pit içine yardım lazım. Ama arka tarafı da taşıyıcılar taşıyor gibi. Neyi kaçırdık? Agalar buraya bir yardım etseniz dünyamız çok güzel olacak da. Yani daha ne kadar tanklayabilirim bir fight'ı bilmiyorum. Mesela artık sen de öl kanka be. İyi, güzel öldün. Ölmedin mi? Yok. Abi ciddi olamazsın ya. Abi biz burayı nasıl kaybedebildik? Ben de öleceğim büyük ihtimal. Bunların da ölmesi lazım bu arada. Zac de bizi çok bozuyor ya. Sürekli kaçıyor oradan oraya. Güzel. Drake'e yetişiriz de ölmemen lazımdı ya. Afe. Afe map kanka. Güzel. Ward'ları kıralım önden. Voli'yi pinglememize rağmen hala tapta. Bunu alamayacağız büyük ihtimal. Ha, ölme ihtimalimiz bile var burada. Evet yani. Zhonya bile basamadım. Ama midde burayı net kazanmamız lazım. Zeri arada kaldı. Net ölmesi lazım şu an burada bunun. Evet. Ya ben o Aphelios'un eritebileceğini sanmıyorum karşıdan kimseyi. Yani Dominik almış da yeterli olmayacak. Yani canı bile gitmiyor zaten. Yani adam hasar almıyor gerçekten. Onun da. Baron aldık bu arada. Bota da hemen bir W bakacağım. Slow push bize geçsin diye. Ben mesela burayı da kaybettik. Yani çok gereksiz ya.
Daha iyi oynayamam burayı. Güzel flash. Ah, Q çıkartamadım ya. Abicim ben anlamıyorum. Biz nasıl kaybediyoruz ya bu fightları? Taliyah'la Volibear fena trollüyorlar ya maçı şu an. Ejder öncesi Poppy'den bir satış geldi. Burada yani alınması lazım o skorun. Ya umarım çıkacak o skor. Çok iyi. Hedef Zeri bu arada. Çok iyi yerlere oynadık ya. Bunun da ölmesi lazım bu arada. W'm dönüyor. Keseriz ya bence. Çok da emin olmayalım. Uf, mükemmel bir hasar. Yani lane'den ya bir kat kalmadı ben kendi lane'imden açıkçası. Full diğer lane'lerden toplamaya çalıştık skorları falan. O-, onları kesersiniz bence siz ya. Ben de geldim zaten. Şöyle bir E. Yok, bir şey çıkmayacak gibi duruyor. Vallahi Zhonya'm falan var. Oynamak istiyorum açıkçası. Ama bizimkiler geri çekildi. İyi, Volibear vallahi varmış bir bildiği yani. Tek kişiyken avlıyor rakipleri. Ee, bir dakika sonra Baron var. Şu an fightlasak büyük ihtimal yenemezler bizi beş ve beş bir takım savaşında. Tabii güzel oynarsak. Sattığımız fightlardaki gibi oynamamız lazım. Güzel dayanıyorsun da onlar bizden önce yetişecek. Helal sana be. Orada arka tarafa hiç bakmıyoruz. Topa odaklanınca. Baron'u aldık gibi kırk beş saniye Poppy yetişmesi yani imkansıza yakın on saniyede. Gerçi teleportu var. Buradan bir skor daha çıkartırsak büyük ihtimal oyun biter. Yone bir yerden çıkıp Aphelios falan teklerse işimiz bayağı sıkıntı. O, o güce sahip ki abi yani dediğim başımıza gelmese keşke bir kere de. İyi güzel. Oyun bitebilir burada. İnhibitörü açıp direkt barona girmemiz lazım şu an. Helalin var ya. Güzel güzel.
Ben burada basacağım Ghost'u. Kule bende. Donya ile Agro'yu kendimden atacağım. Güzel. Biter oyun ya. Vurmaları lazım sadece. Oliver'da pingleyelim gelsin. Güzel oyun bitti. Valla zor bir maçtı. Maçı çok trolladık çünkü. Kuleye vurmaya devam ediyorum bu arada. Yani bitirirsiniz umarım kanka. Bitmeyecek oyun bu arada. Yone doğuyor. Yani vurmazlarsa bitmez. Bitti güzel. Ben öleceğim burada. Ee, Valla zor bir maçtı açıkçası. Bu elo'da niye bu maç, maçlar böyle geçiyor ben de bilmiyorum. Plat iki, Plat bir civarı bir elo'daydım dediğim gibi. Hasarları vesaire de ekrana koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.